Evet arkadaşlar, tekrardan uzay gemisinin olduğu yere doğru geliyoruz. Zeppelin mi diyelim, uzay gemisi diyelim, ne diyelim. Tamam, içerisine gireceğiz, hemen buradan silahlarımızı alacağız. Bir yandan muhafızlarla kapışırken bir yandan da normal adamlarla kapışmaya devam edeceğiz. Kankacığım silah çıkartabildik mi? Muhafız beni gördü şu an. Muhafız beni gördü de keşke bir silah da görseydi. Dikkatli ol, benim silahım yok şu an. Tabanca aldım. Tabancayla muhafıza ne yapabilirim be? Kanka bir tanesi burada. Senin önündeydi. Tam önündeydi. Burada burada bak. Ne?
Çok pardon.
Tamam. Tek attım ona tabancayla.
Sen yok mu?
Silah bunu aldım şu an. Tamam. Pompalı aldım. Bak aşağıda şu var. Bunu alabilirsin, al.
Yok.
Tamam. Al al kanka, onu da al. Ben şimdi böyle geçiyorum. Elimde bir shotgun var.
Tamam.
Şöyle bir içerilere girelim. Süper, harikasın. Tam burada ne yapalım biliyor musun? Tam buraya alalım. Hemen kalkalım. Tabancaya at. Tabanca da güzel tek atıyordu yalnız, onu söyleyeyim. Kanka şurada iki tane kutu var. Oraya nasıl geçiyoruz bilmiyorum. Aşağıya bir göz gezdireceğim. Kim var kim yok. Buraya gelmeme ihtimalleri yok değil mi kanka? Bence yok. Tamam. Tamam, bir tane gizemli örgüt liderini aldım. Bize doğru mu geliyor? Gemiye doğru mu geliyor? Ne yapıyor? Tamam. Şimdi yukarıda bir şey yoksa gel direkt aşağıya gidelim. Geldim. Tamam, mavi hemen alıyorum kanka. Hop, sen diğerini alabilirsin. Kalkanı kesin al, bende var. Tamam, o zaman şunu atayım. Yok lan, dört tane var burada. Bunu atayım. Ne yapıyoruz? İniyor muyuz aşağıya? Aa! Kanka düşman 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 düşman, gel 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 düşman.
Bakın.
En aşağıda. Direkt inersek vurabiliriz adamı. Gel yallah.
Ne?
Lan.
Ne lan?
Lan arkamızdan geldi, arkamızdan geldi. Üç kağıtçı ya. Ne? Tek attım lan.
Ne lan?
Kanka dikkatli ol, dikkatli ol, dikkatli ol. Can basacağım.
Ya Allah çarpsın öyle ya.
Normal adam değil mi o?
Ha.
Tamam geldim.
Okur.
Öldürdün mü? Adamın dibisin sen. Adamın dibisin. Harikasın. Harikasın. Süpersin. Çok güzel. Ben de bu arkadaşını kovaladım, tek attım kanka. Evet. Demek ki neymiş? Bu pompalı işimize yarıyor mu? Hadi bakayım. Gel buradan. Gel buradan.
Tamam hadi gel. Süper. Harika harika, eline sağlık.
Gel buraya.
Fon, fondip mi atacaksın? Geldim. Çak fondipi. Harika. Adamsın, süper.
Gel gel. Daha daha daha.
Tamam. Oh süper, tamam. Harika olduk. Mermileri toplayalım. Vallahi kendimize geldik mi? Geldik. Kanka şu pompalı çok iyi yarıyor ya. Bu, bu şu. Başka türlü bu adamlarla kapışma biraz zor oluyor. Sıkanlar. Tam araba varmış burada. Arabayı alırsak güzel olur. İki tane araba var kanka.
Gördüm adamı. Bir tane indirdim. Bir tane gel.
Ciddi misin? Geldim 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 geldim.
Gel gel.
Geldim. Biraz dayanman lazım. Seninle beraber açımız farklı. Onu da mı aldın?
Dur. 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 Dur adam, dur adam oldu.
Senin Tamam.
Dur, dur, dur. Dur, dur adam.
Lan kurtlar geldi, kurtlar geldi. Bin arabaya, bin arabaya, seni yiyeceğim şimdi kurtunu ya.
Dur, dur.
Tamam geleceğim de kurtlar da var kanka. Tamam.
Atla, atla, atla.
Harikasın. Tamam aşağıdakini de alırız. Oo!
Ne yapsın lan?
Ne oluyor lan?
Böyle bak böyle çatışınca girip araya girmek nasıl bir şey yaptın?
Tabii tabii böyleymiş işte, evet. <laughs> Ya oğlum yiyeceğim seni kurtar.
Bu gene araya giriyor.
Tamam. Oh be.
Olsun sessiz değişti.
Sessizleşti bizim <laughs> sayemizde, öyle bir vurduk ki adamları.
Mavi pantolon var.
Evet evet, ben tambur pompalı var bende mavi.
Mavi film sana var. Gel.
Yo bende var var, hepsi var, al al hepsi var.
Var. Var.
Bunlar var ama bu da güzel.
Bunlardan iyi gidiyor mu?
Tamam sen, sana bunu veriyorum, sen onu al o zaman, al.
Bak bende o var. Ek olarak onu al bence.
Onu nereye alayım? Tam bunun yerine alayım diyorsun. Eyvallah aldım. Kanka silah sesleri geliyor, yine yürü. Haydi.
Var mı nasıl? Öyle.
Armor'ım full kanka. Şu anda armor'ım da var.
Ben bu tek tek tank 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 kısmı var, onu vuruyorum ha.
O şey termal dürbünlü olan.
Diyorum hani en başta gittim ben ya.
Ha tamam, ben şeyle vuruyorum ya. Dur, dur, dur. Adam burada. Çatı. Çatı bizi gördü.
Aşağı aşağı bir aşağı.
Yapıyorum hani bazıları böyle bam bam
Kanka içeride bekliyor bizi. Kanka beni mahvetti. Yandan geldi lan, yandan gelmiş. Lan yandan gelmiş. Tamam. Tamam, dikkatli ol, dikkatli ol, dikkatli ol. Biraz can basmam lazım.
Ağzına sıçtı mı oldu? Tövbe estağfurullah.
Can bas, can bas, can bas, can bas.
Oğlum adam iki tane sıktı lan.
Evet, can bas, dikkatli ol.
Ya Allah. Şuradaydı ha.
Tamam. Nerenin içerisinde şu an saklandı gibi.
Götüne bayağı indi.
Lan beni vurdu. Nerede oğlum, görmüyorum.
Uf.
Ne yaptın lan? <laughs> Evet evet ben tamburla vurdum da adamları mahv.
Götüne indirmesi bayağı. Ulan ne?
Arkadaşlar ne yapıyoruz oğlum? <laughs> beş kill almışım ben. Sen kaç kill aldın?
Dur.
Gaz geliyor, gaz geliyor, gaz geliyor. E, lan gaz geliyor. Allah çarpsın gaz geliyor. Kanka ben gidiyorum. Araba almam lazım. Lan adam var. Adam var kanka, yardımcı ol.
Nerede?
Burada. Tamam.
Oğlum Armor.
Yürü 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 yürü. Araba bulmamız lazım.
Armor basamadım ya.
Ya evet basamadık da araba bulmamız lazım da bu nasıl fight lan oğlum? Helal olsun. Şu an Fortnite'ın hakkını verdik kanka.
Ölürüz ama sıkıntı yok.
Bunu da diğerine mi bağlayayım?
Evet, yine bağlı da. Bu tamamıyla ben sana bağlıyım ki bir de ayrı bir. Çünkü bir çalışıyorum.
Tamam. Nereden vuruyor?
Bir aşağı atlıyorum.
Arkamızdan. Şarjörü değiştiriyorum. Can çok az, can çok az. Tükürsen ölecek. Öldü, gel. Ne yapıyoruz lan? Lan oynuyor muyuz bugün Fortnite'ı be?
Aaaa!
Haydi bakayım.
Ortayda olsun zaten.
<laughs> Kanka bir şey söyleyeyim mi? Tamburun. Bak tamburun kanka ileri versiyonları çok çok iyi. Nasıl sıkıyorsun biliyor musun adam? Adam diyor ki hani şey vardı ya kanka cehennem meleklerinde. Pompalısı var. Aynısı. Hiçbir farkı yok. Çat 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 adamlar sekiyor resmen. Fortnite bu aralar bak bu için çok zevkli olmaya başlamadı mı? Kanka şuraya çıkalım gel. Tepeyi görürüz.
Şimdi bir adıma saldırıyoruz, adamlar ölmüyor yani.
Evet zor, çok çok.
Armor'ı fullememiz gerekiyor. Ya da var da biraz geriye yeter.
Armor kadar. Kesinlikle armor kadar önemli bir şey yok vallahi.
Keşke bu arada armor olmasaydı.
Nasıl? Kanka beş yüz on beş mermim var. Nasıl? <laughs> O kadar çok adam vurursak tabii ki de böyle olur.
Ben
Pompalı seksen bir tane var.
yani çok çok sessiz.
Evet şöyle bir bakalım etrafa. Kanka bir bakacağım böyle.
Yani o taktik ne biliyor musun? Adamlar kendi kendine fark edince biz başlıyoruz.
Aynen öyle. Doğru.
Hep biz yakalanıyoruz.
Biz yakalanıyorduk. Şimdi onları yakalayalım. Çatır çatır alıyorsun öyle ya. Harika oluyor.
Tabii ki anladım.
Kaç kill var sende?
yirmi beş.
Oha on bir kill mi? altı beş on bir ulan oha. Kanka
Kanka şunun içerisine gidebiliriz ha.
geminin içerisinde mi? Geminin içerisinde muhafızlarla beraber yaparsak çok sıkıntı olur ama.
En üstüne çıkarsak.
Peki gemiye verdim? Yok, gemiye vermedi.
Ya.
Kanka silah sesi geliyor. Silah sesi aldım. Sana söyleyeceğim gördüğüm anda. Acaba gemilerden birine binip karşıya mı gitsek? Önemli çünkü kanka. Gel bence gidelim.
Bu ne oğlum?
Gel gidelim, gel gel.
O ne?
Ha oraya doğru gideriz ha. Görmüş oluruz. İstersen bir tane daha gemi var. İster onu alabilirsin. Tamam ben gittim. Tamam gelirsin sen. Ben karşıya doğru geçiyorum adamların yanına. Tamam sıkanlar var. Sıkanlar var. Delikanlılar sıkıyor bana.
Ne?
Evet bana sıktılar. Aa tepe. Lan geldiğim noktada tepede de pusmazsın be kanka. Kanka sen mi sıkıyorsun bana?
Abi,
Düşman nerede? Sana söyleyeceğim.
arka tarafından sıktı ha. Bak şurada bak.
Evet.
Gördün mü?
Tamam gördüm. Ne?
Kanka canım sıfır.
Lan oğlum niye ölmüyor? Ne oldu? Build yok. Arkadaşını kurtaramıyor ya.
Geldim.
Kanka şunu arkadaşını taşı çekmeye çalışıyor.
Arkadaşımız taşı çekmeye mi çalışıyor? Hadi buyur çeksin taşa.
O taştan çıkartma kanka. Tam burada. Burada mı? Oğlum öl lan.
Ama buna niye denk gelmiyor kanka? Ha yedi yedi tamam. O oradan çıkamaz ki kanka. Yalnız üstümüze dolu mu bizim?
Valla ben oraya bırakıyorum.
Kanka bir tane can var mı, atabiliyor musun?
Bırak be.
Bir tane can at.
Fırla fırla fırla.
Tamam bir fulleyeyim.
Bu armor da var. O da canını fulleyecek, armor fulleyecek.
Hiçbir şeyim kalmadı çünkü benim.
Ya bu adam niye ölmüyor kanka?
Vallahi hiç bilmiyorum da.
Geldi kanka.
yirmi sekiz yedi.
yirmi yedi yedi.
Tamam. elli altı yedi. Adamın dibisin işte böyle. Yallah lan. Bunu lootlamak lazımdı ama neyse.
Oğlum adam böyle niye ölmedi oğlum adam? İki kişi sıkıyor oğlum adama.
Evet.
Kanka belki bunların üstünde daha.
Evet içeride. O yüzden dikkatli ol.
Burada.
Kanka vallahi çok dikkatli ol. Bence hemen girmeyelim içeriye. Bence hiç bence hiç girme içeriye. Hiç girme. Geminin içerisine girersek patlayabiliriz. Aa bir kişi kalmış kanka.
Hadi. Yok lan bu mu? Kanka burada, kanka burada.
Bu şeydir.
Oğlum bunlar şey lan muhafız.
Muhafız mı? Ve arkadaşlar Azmin zaferi.
Vay be.
Ulan win almayı başardık lan. Vay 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 vay.
Allah ne olsun ya.
Evet arkadaşlar, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Harbiden win almayı başardık. Ben hiç alamayız diye düşünüyordum Fortnite'da ama almayı başardık ama çok çok hardcore oynadık. Kanka. Arkadaşlar hoşçakalın.